Tamam, siz odaya girersiniz, ben bir şunu izleyeyim ya.
Soldan mı gidiyor?
Aynen aynen. Köprüye.
Ee, aynen Nova gidecek değil mi? Hadi bakayım.
Ha bu eski hepsini toparlamış mı?
Yan yanayız.
Lan bu Fury Edit. Bu ban yememiş miydi?
Yapma be.
Kafa çıkarmıyorum, indirmesin. Ya belli bunlar ne yaptı.
Abi zaten kasları kırık ya.
Bir yer kapışabileceğimiz bir yer lazım bize. Durdular mı?
Olabilir abi. Araçlarını alsak var ya. Abi arka var arka.
Arkada da var, arkada da.
Ya ciddi misin ya?
Abi şu basıyor.
Yunus gel. Onlar köprü tutacak.
Şunu söyleyeyim. Şu yabancılara harbiden güvenilmez ha. Bu kadar söylüyorum size. Bak Ersinler bunlara tava attıkları zaman bunlar ondan sonra şey yapmaya başladılar, zıplamaya başladılar. Sırf barışmak için. Barıştıktan sonra yine bir gövde gösterisi yapmaya çalıştı. Hesapta tüfü varken. Şimdi son zamanlardaki videolar daha izlemedim. Denk geldiler mi bilmiyorum.
Bende kask da yok.
Bir ara denk geldiklerini gördüm.
Aç artık abi.
Bomba var mı?
on kere denk geldim, bir kere vuruyorlar.
Kanka bu pusu atıyor onlara. Bu pusu atıyor onlara da. Ee,
Bak köprüde de.
Öbürleri hala köprüde, hala köprüde bak.
Aynen. Alan vuruyor abi, ne diyorsun? Köprüde.
aa, en arkada, en arkada, en arkada. Bak aracı hareket ettirdi şurada.
Gördüm.
Geliyor.
Patlatalım mı abi? Ay.
Patlatabilirsek ama yok o değil ama bak hareket
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Nono Live'da birkaç arkadaş, Facebook'ta birkaç arkadaş şey demiş de. Neymiş, bir tane ekip varmış da bu ekip Ersinlerle, yani Fury'lerle eskiden bile rekabet içerisindeymiş. Rekabet şöyle olur, tamam mı? Bir el sen alırsın, bir el o alır, bir el sen alırsın, bir el o alır. Merak edersin yani bu eli kim alacak? Acaba onlar mı alacak mı, bunlar mı alacak? Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ersinlerin karşısına kim olursa olsun geliyor ve cevap belli. Tamam, Ersinler yüzde yüz alacak. Herkes biliyor bunu. Bu rekabet sayılmaz. Kimse kendisini, yani emülatörlerden bahsediyorum. Benim gözümde emülatörlerde Fury, mobilde de Kaos var. Onun dışında yok. Ha, belki çok iyi ekipler vardır. Biz bilmiyoruzdur ama benim gözümde emülatörde Fury'ye, yani Ersin'in ekibine kafa tutacak adam yok. Kimseyle rekabete girmediler o yüzden. Giremezlerdi. on kere denk geldim, bir kere alıyorlardır. Bunu da YouTube'a atarsınız artık. Görürler o yayıncı arkadaşlar. Kendilerini Fury ile bir tutmasınlar yani.
ediyor bak geliyor. Tarayalım ya. Geliyor.
Dikkat.
Gel.
Geliyor.
Biri düştü.
Hadi be.
Gel gel alana. Baygını alamazlar gel.
Bayağı taradım ha. D P'de mermi bitmese gidiyordu onlar. Aracı yanıyor ha.
Aynen aynen. Onunla gitmezler gel. Bizde motor var da motora binmeyeceğiz.
Paşa ne oldu yavrum? Ne oldu bebeğim?
Gel. Şuraya alalım. İz, göreceğiz zaten oradan görülür. Aa bak belki de onunla tekrar hareket ederler.
Arkadaşlar isim vermedim. Tamam mı? Prim kasmasınlar. İsim vermiyorum. Siz de chatte isim vermeyin. Kimsenin ismini vermeyin. Bilen zaten biliyor. Yani Fury'lerle kimse kendisini kıyaslamasın. Harbiden işin hakkını ver- veriyor yani. Fury işin hakkını veriyor. Dediğim gibi rekabet bir gün o alır bir gün o alır, tamam mı? Hani böyle izleyiciler arada kalır, der ki lan bugün acaba bunlar mı alacak, Fury'ler mi alacak yoksa karşı taraf mı alacak? Ama hiçbir zaman Ersin karşısına gelen hiçbir yayıncı ben zannetmiyorum chatte hani Ersinler yenecek, Ersinler yenecek diye bağırıp çağıranları. Çünkü sonuç ortada, biliyorsun Ersinlerin alacağını. Ayda yılda bir olur, alırlar. Ona da rekabet denmez.
Biri gitti.
Bilerek isim vermiyorum. Prim olmasın.
Hareketi, hareket ediyor. Araç hareket ediyor. Yunus tarıyoruz aynen.
Nerede?
Önümüzden çıkacak. Gördüm çünkü hareket ederken.
Zaten öyle bir rekabet olsaydı onlar da Ersin kadar izlenirdi. Ersin gibi tanınırlardı.
Tarayalım mı? Tarayalım mı?
Tara. Tamam.
Çok iyi. Onu bitirsene.
Enemies ahead.
Sol var. Helal, çok iyi.
Abi alana.
Kaldıramazlar, kaldıramazlar.
Bin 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 bin. Bin öldü onlar, öldü. Bu alan bizi öldürmesin bari.
Helal kardeşim benim.
Geldi kill bana.
Git sarıyor falan filan.
O ne ya? Heh, tamam biri daha öldü.
Alan dışı.
Gel al.
Sesin gelmiyor ha.
Ulan öyle Ersin Süpermen gibi olmuş lan. Süpermen Ersin.
Şey, klima aç.
Ha.
Hadi bakayım. Vay.
Bende de kar var.
Aradın mı?
Abi burada iki level yelek kask var Ersin abi, yoksa Ersin abi yan yana.
Hı, daha değil.
Gelirim aslında. Umarım beni vurmazlar oraya gelene kadar. Bir ekip mi var şimdi?
İki vardı abi. Bir, bir ekip nereye gitti bilmiyorum ama.
Bu bot- Bir ekip botların hani indiği yer var ya abi. Oraya indiler. Ay yakın.
Adam burada.
Abi teksin ha Ersin abi.
Silahım yok ya. Hiç güzel silahım yok abi.
Aa tamam tamam bizim çocuklar bizim çocuklar.
Ya.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Bırakıyoruz değil mi?
Bırakırız bırakırız.
Bırakmayın lan, tavalayın.
Nereye gitti lan hemen?
Burada burada abi.
Aa M dört.
Hello. Hello.
Tavana, tavana.
<laughs>
How are you?
Fine.
Nice name, bro.
How are you? How are you bro?
Ersin abi İng- İngilizceni konuştur.
Thank you, I'm fine.
<laughs> Abumaşal.
How are you?
Kardeşim how are you? Ne var you?
Kardeşim.
Welcome, welcome abi. How are you? Hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi elhamdülillah. Teşekkürler kardeşim.
Oo, elhamdülillah.
Rank, rank kasıyor musun? Rank.
<coughs>
Ranket.
Yes, yes, and you?
Yes, yes.
Um, okay.
Um, my, uh, my, Heh.
See, see, we, yes.
Yeah. Okay, okay. See you later.
We will see you in the in the last, okay? We will not fight each other.
Okay, okay, bro. Okay, okay, bro.
Okay?
Okay.
What is your rank? I'm a crown three.
Uh, Uh, my crown uh, three.
Lan Yunus ne yapıyorsun? Dur dur adamlar burada.
Uh, Maşal, uh, my rank uh, oldu mu şimdi?
Yes, yes. Uh, tomorrow.
Tamam.
Abi ben Yunus'a gideceğim.
Ölüyoruz.
Ha bak bunu izledim. Burada Ersin'i vur vuracak sözde, tamam mı? Ersin'i vuracak. Bunu izlemiştim.
Abi. Abi bizim köprüyü tutmamız var bu arada.
Ya şimdi arkalanırız biliyor musun?
Abu Masal'ın yanındaki Ersin'i vuracağım gibi bir şeyler söylüyor.
Diğer tarafında banko adam var mı?
Ha bu arada bunu da söyleyeyim chat. Ee, ben açıklama yapmıştım ya. Hesapta Ersin yok. Kesinlikle Ersin yok. Tufan vardı. Millet gitmiş orada boş boş konuşmuş. Yok salladı, yok bilmem ne şuydu buydu. Ersin'in gerçek ekibi bu. Tamam mı? Gerçek ekibi bunlar. Musab olmaz. E, Meşin olur. Joben olmaz. Yunus olur. Ersin'in ekibi bu. Ama yanında her zaman bir flexible olur. Zaten biliyorsunuz. Ersin'in yanında her zaman yani onlardan birisi oluyor illaki, tamam mı? Ve orada yok Sezar sallıyor, yok şöyleydi böyleydi. Şu an şu karşılaşmalarda niye alamıyorlar acaba? Gelsin buraya ekibi bir ve dört atsın da ne istiyorsa vereceğim ya. Şu ekibi bir ve dört atsın, ne istiyorsa vereceğim.
Bence Nova. Kovalasana Ersin abi.
Ya büyük ihtimal şey ya, evlerde bekleniliyor.
Ha geliyor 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 bize geliyor.
Ay canım gitmedi ya.
Finish.
Keşke
Molla Abumaşal. Böyle kalırsın. Ben, Tufan, Oflu vardı. Başka kim vardı? Bir kişi daha vardı bizde. Oflu'yu biliyorsunuz. Hiçbir zaman beraber oyun bile oynamıyoruz. Birbirimiz oyun tarzını bilmiyoruz. Tufan oyunla alakası yok. Arada bir belki giriyor. Bir ben varım orada. O da işte dedim ya araları iyi diye karışmadık.